Sene bin dokuz yüz on dört.
Yok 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 yok.
Sokullu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Bir sürü top hazırlamış kendine.
Top.
Berler açacağız, berler açacağız.
Plastik mi? Yok.
Fatih dedim kafana takma. Ben dedim bu düşmanın anası benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Bir baktım ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme dedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Ya git dedim oğlum, Allah belanı versin git dedim.
Ulan bravo anam.
Bir baktım çatara putara silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri.
Vay anam vay.
Yanıma bir geldi üç tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım dedi. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Bir geçtim topların başı.
Oldu mu şimdi oruç? Oruç.
Allah Ekber, Allah Ekber. Fatih topları Fatih yer misin yemez misin düşman? Bir baktım aradan bir saat geçti veya geçti. Beş tane asker geldi. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi. Buyur asker dedim. Düşmanın dedi anasını dedi.
Yavaş gel.
İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Bana bak dedim asker.
Hacivat Köprüsü.
Karşımda dedim içtimaya topladı dedim şöyle. İçtimaya topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim.
He olmuş.
Benim ismim dedim yok.
Yok.
Var mıyım lan dedim yokum. Emredersin komutanım.